Topa.
Daire lan o.
Ampule bas geç dedem.
Sahip çıkalım dedeye.
Evet, karar verildi. Alayınız eve dönüyorsunuz. Hadi siktirin gidin. İnin lan aşağı. Mına kodumun fakirleri. Anne tedavi olman lazım. Yoksa ayaklarını keseceklermiş. Oğlum biz fakiriz fakir. O nasıl bahane ya? Sağlık bu. Şu an daha da fakiriz. Senarist öyle diyor. İntihar edeceğim vallahi. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum senaryo gereği.
Patron paramı ver, o benim hakkım ya.
Oğlum sen Suriyeli misin? Anlamıyor musun? Para yok.
Ama sigortasız çalıştırdın beni. Vergi ödemedin sayemde. Paramı ver ya.
Siktir gidin Arapçası neydi ya? Merhaba polisim ben. Sana yardım edebilirim. Abicim vallahi hiç havamda değilim. Bana o oyunların yerini söyle. Benim hayatım kaymış derdin PlayStation. Abi git diyorum ya. Aa, davet almışım. Geri mi dönsem? Evet kodumun fakirleri. Kürkçü dükkanına tekrar hoş geldiniz. Ne oldu? Dışarıda siki tuttunuz galiba. Evet, sıfatlarınızda öyle bir ifade görüyorum. Neyse, isterseniz fazla beklemeden oyuna geçelim. Haydi. Arkadaşlar önünüzde şekiller var gördüğünüz üzere. Birini seçin. Suphi ne diyorsun? Oyunu biliyorum ama size söylemeyeceğim. Niye la? Şerefsizim ondan. O zaman şemsiyeyi seçiyorum. Bakalım ne olacak.
Ben topu seçtim.
Daire o yeğenim, daire. Evet seç.